Evet, Kocaeli'den Gölcük'e doğru yola çıkıyorum arkadaşlar. Gölcük'te bir aile dizimi buldum. Seninle Başlamadı kitabının yazarından eğitim almış bir kadından uygulamasına gidiyorum. Yani Mark Wolynn'den eğitim almış. Bakalım nasıl geçecek, deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere aile dizimi deneyimimi anlatacağım. Aile dizimi yaptırdığım kişi bu kanalda sürekli okuduğum ve çok ilginizi çeken Seninle Başlamadı kitabının yazarı Mark Wolynn'in öğrencilerinden biri. Direkt Mark Wolynn'den eğitim almış bir kadının uygulayıcı olduğu bir aile dizimine katıldım. Zaten ondan eğitim aldığını öğrenince açıkçası daha çok güvendim ve bu eğitime katıldım. Şimdi detayları içeride anlatacağım ama çok detay anlatmayacağım arkadaşlar. İçeriye geçelim. Arkadaşlar ilginç bir şekilde zamanında ve erken geldim. Genelde ben her yere geç kalırım da buraya da geç kalacağımı düşünerek neyse dedim, tanışma kısmını kaçırsam da önemli değil demiştim. Ama kaçırmadım. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu videoyu aslında şöyle çekmek istedim ben. Hemen ertesi günü bir kendimi kayda alayım. Daha sonra 5 gün sonra tekrar bir kayda alayım istedim. Hani o aradaki farkı siz de görün, siz de yorumlayın istedim aslında ama çekemedim. Çünkü grip oldum ve 3-4 gün yattım ben bu çalışmadan sonra. Aslında çalışmadan sonra hastanelik olan bile varmış. Yani bu da sizi korkutmasın tabii. İnsanlardan grip olarak çıkıyormuş. Bazı insanlardan işte ishal olarak, ne bileyim mide bulantısı, kusma olarak çıkan oluyormuş. Bazı insanlara çok iyi geliyormuş. Hiç böyle şeyler yaşamayıp tamamen daha enerjik, daha keyifli günler geçiriyorlarmış. O gece çok daha iyi uyuyorlarmış mesela. Daha güzel uyanıyorlarmış falan. Birçok faktör var. Yani bunun sizi nasıl etkileyeceğini biz hiç kimse bilemez yani arkadaşlar. Ben de bilemiyordum. İstediğim kadar yorum alayım. Yaptıran arkadaşım var bir tane. Böyle biraz çok detay anlatmadı o da. Bilmiyorum işte bana göre değilmiş falan dedi. Başka bir tane bir yıldır temsilci olan arkadaşım var. Bir türlü dizim yaptırmaya cesaret edemiyor mesela. O da değişik değişik deneyimler anlatmıştı. Ben de bir tık tırsıyordum açıkçası. Ama dedim yine de bunu denemek istiyorum. Bir şekilde bir yerden başlamam gerekiyor. Çünkü ben 1,5 yıldır biliyorsunuz ki 1,5 yıl, hatta 2'ye girdi. Terapi süreci geçirdim. Bir şeyleri çözmeye çalışıyorum. Bazılarını çözdüm, uyguladım gibi oldu. Bazılarını çözemedim. Artık bir şeyleri oturtmam gerekiyordu. O yüzden bu çalışmaya katıldım. Şimdi şunu da önce baştan söyleyeyim. Bu videoda orada yaşanan her şeyi anlatmayacağım. Çünkü anlatmamam gerekiyor da zaten. Çünkü o enerjiler orada kaldı. Benim açılımım yapılırken oynayan insanlar o enerjiden etkilendi. Ben başkalarının şeyinde, açılımında yer aldığım için ben de onların enerjisinden etkilendim. Yani bunu her konuştuğumda, olayları anlatırsam eğer onlar da etkilenecek, ben de etkileneceğim. O yüzden konuşulmaması gerekiyormuş arkadaşlar. O yüzden o detayları vermeyeceğimi baştan söyleyeyim. Ben sadece bu kanalda her zaman yaptığım gibi bana dokunan kısmını, kendi deneyimim kısmını anlatacağım. Ve yine bu kanalda hep düzenli bir şekilde verdiğim gibi bunu da düzenli bir şekilde vermek istiyorum. Şöyle anlatacağım arkadaşlar. Aile dizimden önce neler yaşadım, orada neler yaşadım, sonrasında neler yaşadım. Aile dizimi yaptırmanın dezavantajları neler, avantajları neler, bilecek sonuçlar neler diye bir sıralama yaptım kendi kafamda. Şimdi öncelikle aile dizimi öncesine başlayalım. Aile dizimi öncesi neler yaşadım? Arkadaşlar aile dizimi öncesinde bir ön seans çalışması oldu. O ön seansta uygulayıcı hoca benden genogramımı çıkarttı benim. Genogram çıkartmayı biliyorsunuz, benim kanalımda var. Seninle başlamadığı oynatma listesine girdiğinizde genogram diye yazıyor. Bu genogram nedir? Genogram sizin tüm aile geçmişinizdeki bütün olaylar öğreniliyor. İşte amcanızdan, dayınızdan, dedeniz, dedenizin babası, onun babasına kadar her birey tek tek ortaya çıkartılıp onun ne yaşadığı öğreniliyor. Sonra onun üzerinden bugün yaşadığım sorunlara oradan etki edebilecek bir şey var mı diye bakılıyor. Ve benim yaşadığım sorunun da anneyle olan ilişki, annemin annesiyle olan ilişkisi ve o taraftan gelen bir sorun olabileceği düşünüldü. Ve onun üstüne çalışmayı karar verdim ben açıkçası. Ama bu mesela ben şunu da bilmiyordum. Bir sefer yapılınca her şey çözülüyor <laughs> zannediyordum. Ne var ne yok geçmişte ortaya çıkıyor zannediyordum. Belki de bunu bize işin uzmanı olmayan kişilerden alan arkadaşlar anlattığı için belki böyle oldu. Belki de işin uzmanı, pek uzmanı olmayan kişiler böyle anlatıyor. Bir seferde her şey ortaya çıkıyor zannediyoruz. Niye bugüne kadar ben böyle algılamışım onu mesela? Ama öyle değilmiş. Tek bir olay için bir açılım yapılıyor ve onunla bitmemiş olabilir. Yani sen bugün işte ilişki sorunlarınla ilgili açılım yaptırmışsındır. Onun arkasındaki neden bulunmuştur ama orada temsilcilik yaparken başka bir sorun ortaya çıkmıştır. Sen kendine başka bir şey fark etmişsindir. Onun için ayrıca dizilim yapman gerekiyormuş. O yüzden Bir kişinin 4-5 açılım yaptırmasıyla ancak bazı şeyler çözülebiliyormuş. Yani kim bilir bir sene boyunca belki her ay dizim yaptıran, her ay açılım yaptıran var demek ki. Bunu bilmiyordum ben açıkçası. Bir seferde her şey çıkacak ortaya. Benim bilmediğim bütün sırlar çıkacak ortaya falan sanıyordum. Öyle büyük beklentiye giriyorsanız öyle bir şey yok arkadaşlar. İşte evlatlık mıyım, değil miyim? Yani ne bileyim, tabii ki öyle bir şeyim yoktu da. Yani öyle bir düşüncelerle gidiyoruz ya. İşte benden önce neler olmuş, aslında şu bilmediğim neler var kim bilir orada çıkacak falan diye düşünüyordum. Öyle bir şey yokmuş arkadaşlar. Dediğim gibi aslında beni çok şaşırtmayan cümleler kuruldu. Beni çok ilk defa duyduğum şeyler olmadı yani. Çünkü neden? Zaten bunun eğitimini alan kişiler benim okuduğum kitapları okumuş ve onların yazarlarından eğitim almış kişiler. Doğal olarak ben o cümleleri, o uygulamaları zaten bu kitaplar aracılığıyla yapmış bir insanım. Yani o gün sahnelenen sahneyi ben aslında imajinasyonla o kitabı okuduğumda da yapmıştım. Uygulamıştım yani kendi içimde. Ama nasıl bir fark oldu? Mesela orada onların birbirine söylediği ve hocanın onlara söylediği şeyi ben kitapta okumuştum. Kendim hayal ederek de yapmıştım yani. Ama bu kadar etkili olmamıştı. Yani o sırada da belki gözlerimden yaşlar geldi ama o evde yaparken orada yapıldığı kadar büyük bir işte şifalanma, böyle hani hıçkırarak ağlarsın ya, öyle bir ağlama isteği gelmemişti. Çünkü şöyle düşündüm arkadaşlar, ben bu konuyu şöyle çözdüm. Kendim mesela evde uyguladığım zaman çok kocaman bir bahçe var. Kendim orada tek başıma uğraşıyorum bu sorunu çözmek için. Aile dizimine gittiğiniz zaman o bahçeye 4 kişi daha geliyor. Bir kişi de yönlendiren oluyor. Diyor ki sen burayı kaz, sen burayı kaz. Oraya şunu ekeceğiz, buraya bunu ekeceğiz. Doğal olarak o bahçe çok daha kısa sürede çok daha hızlı sonuç vermiş oluyor. Bunu anladım ben. Çünkü tek başıma yaptığımda ben bu kadar hızlı bir şekilde şifalanma yaşamamıştım. Orada 3-4 kişi birden o bahçeye geldi. <coughs> Aynı sorun üzerine, aynı şey üzerine hep birlikte orada çalışıldı. Yani bu ne anlamda böyle oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Enerji anlamında. Yani sadece senin ortaya koyduğun enerjiyle az şey ortaya çıkıyor ama 3-4 kişi birden bu olay için ortaya enerjisini koyuyor. Orada bir enerji yoğunluğu oluyor. Doğal olarak hem olay daha hızlı bir şekilde sonuç buluyor, ortaya çıkıyor. Sen daha hızlı bir şekilde şifalanıyorsun. Belki ben o gün 10'da 2 şifalandıysam kendim evde yaparken orada 10'da 8 falan şifalandığımı hissettim. Ve öncesinde arkadaşlar, şimdi öncesi kısmında bahsedeceğim şey, 2 gün öncesinden, şimdi genogram çıkartıldığı için bize açılım yapılmadan önce genogram çıkartıldığı için bizim adımıza önceden niyetler ediliyor, kodlamalar yapılıyor, enerjisel şeyler başlıyor aslında. Onu fark ettim. O yüzden o gün gelmeden 2 gün önce ben gece uyuyamadım hiç. Çok az az uyuyabildim. 1 saat, 2 saat.
Korkarak uyandım gece. Allah Allah, ben bayağıdır gece korkarak uyanmıyordum. Niye böyle oldum dedim. İnternetten araştırdım, işte uyku terörü diye bir şey varmış. Ona mı yakalandım acaba falan diye korktum. Aslında sadece 2 gün sürdü. Sonra dedim ki bu aile dizimiyle ilgili olabilir. Oraya gidince sordum onu onlara. Böyle böyle şeyler yaşadım. Normal mi? Bundan mı kaynaklanıyor dedim. Evet dediler. Şaşırdım ama bir yandan tahmin ediyordum. Ve baktım başkaları da uyuyamamış. Oraya ilk defa gelen, ilk defa böyle bir çalışma yapacak olan bir hanım vardı. O kadın da mesela bir gün öncesinde hiç uyuyamamış. Bir saat falan uyumuş. Yani yaptırmadan 2 gün önce bunun etkileri başlıyor sizde arkadaşlar. Ve mesela benim konum annemle ilgili olduğu için annemle aramızda tartışma çıktı. Annemin babamla arasında tartışma çıktı falan. Belki de konular enerjisel çalışmalar önceden başladığı için bize de etki etmeye başladı. Yani kiminle ilgili çalışıyorsanız ya da zaten ki direkt o kişiyle bağlantılı olmasa da sizin üstünüzde çalışılan şey büyüklerinizi ilgilendiren bir şey olduğu için aileyi de etkiliyor. Yani tüm aile bağlarını etkiliyor. Eğer benim sorunum anneannemle dedemle de ilgili olsaydı onların tüm çocuklarını da belki benim dizilimim açılımı etkileyecekti. Neden? Çünkü bu konu psikolojide kuantum dolanıklığı diye geçiyor. Kuantum Bert Hellinger'in bir şeyi bu çalışması. İnsan üzerinde deney yapılıyor. Ve bu kuantum dolanıklığı yani zamanda şeylik, işte geçmişe gidilip geçmişteki karmaşık bir olaya gidip çözüyoruz. Doğal olarak o geçmişteki olayın enerjileri değişmiş oluyor. Bugüne de değişik olarak yansımış oluyor. Öyle düşünün yani. Zamanda yolculuk yapıp geçmişteki enerjileri değiştiriyoruz. Doğal olarak o güne kadar nasıl etki ettiyse artık değişmeye başlıyor bugünden itibaren. O yüzden arkadaşlar aile dizimi yaptırmadan önce ve sonrası için 2 gün 3 gün, öncesi 2 gün sonrası 2-3 gün olmak üzere bir 5 gün boşluğunuz olmasını öneriyorum. Yani eğer yoğun çalışıyorsanız, aileniz, çocuklarınız varsa, çocuğunuz küçükse yapmanızı önermem. Çünkü o sizden ilgi bekleyecek. Ve siz o enerji yüksekliği içerisindeyken çevrenizde çok iletişim içinde olmamanız gerekiyor. Özellikle aile dizimi sonrası. Ben mesela çok az etkileşim içine girdim. İlk 2 gün özellikle, dizimden sonraki 2 gün zaten bir enerji yorgunluğu vardı üstümde. Eve zor geldim gibi oldu. Bir de benim işte o gribal bir şeyim de vardı üstümde. Çok, çok böyle üstümde ağırlık hissettim. Çok yordu beni yani bedensel olarak. Bir de kahve ve alkol almamanız gerekiyor dediler. Doğal olarak hani orada bir sürü enerji çalışması yapıldığı için kahve ve alkol alırsak bu çok çabuk etkisini yitirir. Yani o şeyleri, enerji şeyini çok bozar dedi. O enerji akışını bozabilir. O yüzden 2-3 gün almayın. Tamamen kendinizi şeye bırakın, rahatlığa bırakın. Meditasyon yapın, papatya çayı için falan dediler. Olarak yani ben aslında biraz o enerji yoğunluğu şeyliği yaşayınca korktum. Zaten kaygı bozukluğu yaşayan bir insanım. Hafif hastalık hastası şeyim de var zaten. Öyle şeyler olunca korktum. Hemen bir bara gidip içmeyi planlamıştım. Ama onu da yapamadım. Mecbur eve gelmek zorunda kaldım.
Ve 2 gün boyunca yattım, yemek yedim, uyudum, dinlendim arkadaşlar. Dizimden sonraki gün o kabus görme olayı geçti. Sadece 2 gün sürdü. Dizimden sonraki günler rahat uyudum açıkçası. Sadece gribal bir şeye yakalandım dediğim gibi. O hastalık sürecinde de aslında şifalanıyormuşum. O eski enerjiler çıkıyormuş. O yüzden bazı insanlar böyle hasta olabiliyormuş. Dediğim gibi bazıları da keyifle de geçirebiliyormuş. Yani ne yaşayacağımızı gerçekten bilemiyorum. Bir daha gidersem temsilci olmam. Onun <laughs> kesin kanaatine geldim. Çünkü ya belki temsilci de olunur ama şöyle bir şey. Onların enerji ağırlığını da alıyorsunuz arkadaşlar o sırada. Ve benim vücudum, ben zaten hassas yapıya sahip bir insanım. Balık burcu, yükselenim balık. Sünger gibi çekiyorum ortamdaki enerjileri. O yüzden bana ağır geldi böyle şeyler. Ama siz mesela Koç burcuysanız, Aslan burcuysanız çok fazla etrafın enerjisinden etkilenmez böyle burçlar. Kendi enerjileri daha aktiftir. Sizi o kadar etkilemeyeceğini söyleyebilirim. Ama su grubundansanız biraz dikkat edin. Öyle birçok temsilcilik yapmayın. Sadece bir tane, iki tane dizime katılıp temsilci olun derim yani. Yani bir günde 4-5 tane temsilci olursanız çok enerji yorgunluğu hissedersiniz üstünüzde. Ve o enerji yorgunluğu sırasında işte telefonla erkek arkadaşımla konuşurken falan ona da yansıdı. O da o gece biraz rahatsızlandı mesela. Etkileşime girdiğimiz insanları da etkiliyormuşuz. O yüzden etkileşime girmeyeceğimiz bir iki gün gerekiyor bize. İlk 2-3 gün. İşte orada yaşadığım deneyimlere gelecek olursak arkadaşlar. Aslında işte sırayla anlatacağım dedim ama olay örgüsünü anlatırken hem başını, ortası, sonunu anlatmış oldum. Aile diziminin yani dezavantajları arkadaşlar, çevrenize etkili olması. Eğer çevrenize karşı hassassanız onları da etkileyecek diye düşünerek biraz belki korkabilirsiniz, yaptırmayabilirsiniz. Dezavantajlarından ikincisi işte 2 gün öncesinden uykunuzu etkiliyor, kabus görebilirsiniz veya başka bir şey olabilir. Dizim sonrası da kahve, alkol içemiyorsunuz. Ondan sonra ve yine dizim sonrası tek başınıza kalmanız, uyumanız, dinlenmeniz gerekiyor. Enerji yorgunluğu oluyor üstünüzde. Bunlar dezavantajları arkadaşlar. Avantajları neler? Tamam, aileniz belki biraz etkileniyor ama sonrasında onlar için de iyi oluyor. Aslında onlar da şifalanıyor. Şifalandıkları için o tartışmalar çıkıyor gün yüzüne. Bugüne kadar görülmeyen, hasır altı edilmiş ne varsa aile içinde sorun olarak bunlar gün yüzüne çıkıyor. Hem kendim hasır altına attığım şeyler hem onların hasır altına attıkları şeyler gün yüzüne çıkıyor. Bu resmen çıktı yani. Çözülmeye başlıyor yavaş yavaş. Tabii ki bu süreçte bazı yükseklikler oluyor yani öfke olsun, üzüntü olsun. Daha sonra işte sizin probleminiz neyse onunla ilgili Zaten orada büyük bir şifalanma yaşıyorsunuz. Çok orada bir hafiflik hissediyorsunuz ilk açılım bittikten sonra. Çünkü ağlama oluyor veya işte aydınlanma oluyor. Aa diyorsun, o ondan mı olmuş falan. Bir aydınlanma, hafifleme hissediyorsunuz. Sonraki gelen enerji yorgunluğu da 2-3 gün sürüyor ama geçiyor. Geçti işte, şu an benim normal versiyonuma döndüm. Dün ve bugün çok hafif hissediyorum mesela. Daha böyle kendimi gördüğümü hissediyorum. Önceden zaten benim problemim vardı. Kendini görme problemim vardı. Yani psikologla da bunun üzerine çalışmıştım. Kitapta da bununla ilgili çalışmalar yapıyordum öğrendiklerimden. Bu çalışma sonrası ben artık istesem de kendimi görmemezlik yapamıyorum. Böyle bir aşamaya geldim. Bu çok güzel oldu benim için. Yani eskiden mesela bana iyi gelmeyen ortamda illa da ayıp olmasın diye kalırdım. Veya işte ayıp olmasın diye etkileşime girerdim falan. Ama şimdi kendimi o kadar görüyorum ki orada da görebiliyorum. Kendi alanımda da görebiliyorum. Rahatsız olduğumu hissediyorum. Şu an burası bana iyi gelmiyor diyorum ve ayrılıyorum. Ya otomatikman bilinçaltım sanki benim hayrıma çalışıyor gibi oldu. Benim iyiliğime çalışır vaziyete geldi gibi oldu. Ama tek bir konu da çözülmemiş. Tek bir konuyla da bitmiyormuş. O yüzden belki bir konu içinde gidebilirim ama ilk ayrıldığımda şey dedim. Yok ya, bu işler bana göre değilmiş, işte çok yordu beni, garip hissediyorum, çok niye böyle oldum falan kaygıya kapıldım. İşte benim okuduğum kitaplar, psikoloji sürecim bana yetiyor, böyle bir şey gerek yokmuş falan dedim. Ya bunun üstüne mesela eğitim alacak falan filan kadar ilgi alanım değil açıkçası. O kadar da konu beni içini çekmedi. Ama merakımı giderdim. Ayrıca belki tekrar bir konu için daha alabilirim. Ama şu an çok yeni. O yüzden şimdi değil. Belki 4-5 ay sonra bir konu için daha almayı düşünüyorum. Bu grubun ücretsiz online aile dizimleri oluyormuş. Onlara da dedim beni yazabilirsiniz. Orada da uzaktan izlemeyi planlıyorum. Hani neler oluyor bakalım gibi böyle arada bir oraya katılıp orada gözlemci olmayı planlıyorum. Oralarda da yine küçük şifalanmalar olabiliyormuş. O tarz şeylere katılmayı planlıyorum sadece. Onun dışında bu konuyla ilgili yoğun bir şekilde uğraşacağımı sanmıyorum açıkçası arkadaşlar. Çünkü zaten ben bazı konularda kafayı çok yormuş bir insanım. Yani psikoloji olsun, felsefe mezunuyum zaten, felsefe olsun. Okumak, uygulamak, hayatın içinde bir şeyleri sorgulamak, anlamaya çalışmak benim için yeni değil. 30 yıllık bir süreç bu benim için. Yani 30 yıldır ben böyle yaşıyorum zaten. Yani 30 yıl değil mi? Çok abartı. 5 yaşında da hayatı sorgulamıyordum hoş. Ya da 3 yaşında hayatı sorgulamıyordum. 10 yaşından mı? 13-14 yaşımdan beri böyleyim ben.
O yüzden onların bir yorgunluğu var üstümde zaten. O yüzden bu konuya böyle detaylı bir şekilde devam etmem diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani sürekli bir şeyleri sorgula, sorgula, sorgula nereye kadar yani. Ama yapacak olanlara öneririm. Dediğim gibi su grubuysanız daha az temsilci olun. Sadece kendi açılımınızı yaptırabilirsiniz. Temsilci hiç olmayabilirsiniz. Çünkü biz çok feci enerji çekiyoruz üstümüze. Ama değilseniz ve açılım hemen yaptırmak istemiyorsanız temsilci olarak deneyebilirsiniz. Ama bana sorarsanız temsilci olmak açılım yaptırmaktan daha riskli bir şey. Sağlam hocalarda, sağlam eğitim almış hocalarda yaptırırsanız, böyle mesela sadece popüler olmuş değil, gerçekten eğitimlerine bakın. Bu konu üstüne kimden eğitim almışa bakın. O zaman öyle şeyler yaşamazsınız zaten. Ama dediğim gibi açılım yaptırmak daha risksiz bir şey. Yani temsilcilik yapayım deyip açılım yaptırmıyorsunuz ama aslında hayatınızdaki olayı çözmek için zaten açılım yaptırmanız lazım. Birebir size çalışılıyor orada. Temsilcilikte başkalarının enerji alanına giriyorsunuz. O daha kötü bence. Yani beni daha kötü etkiledi açıkçası. Başkaları için daha kolay olabilir. Onların daha çok hoşuna gidiyor da olabilir. Orada da şifalananlar oluyor çünkü. Şey diyorlar onun için işte. Çakıl taşları varsa, yani hayatımızda görmediğimiz ama ayağımıza çarpan, önümüzü tıkayan küçük ufak tefek problemlerimiz olabiliyormuş, tıkanıklıklarımız. Onları orada çözüyormuşuz temsilci olarak. Ben mesela güya oyunculuk severim. Oyunculuk geçmişim de var. Ama orada oyunculuk yapmak beni açmadı, yapamadım. Çünkü kendinizi oraya bırakıyorsunuz zaten. Böyle hani bir role gireyim de şu şekilde konuşayım, doğaçlama olarak bu rolü yapayım değil. Tiyatrocu olmakla alakası yok yani. Enerji seni neye götürüyorsa ona göre çalışıyorsun ve ben orada pek bir şey yapamadım arkadaşlar. İşte o da zaten benim bir sorunummuş. Onun üzerine ayrıca çalışacağım. Yani hayatımdaki bir tıkanıklığın belirtisiymiş. Yani o da bende bir açılıma sebep oldu aslında. Neyse konuyu çok fazla uzatmayayım. Şimdiden 20 dakika olmuş. Böyle arkadaşlar, bu benim aile dizimi deneyimim böyleydi, geçti. Sizin, yani benim aklıma gelmeyen, anlatmadığım bir soru varsa, bir konu varsa siz yorumlarda paylaşın. Yanıt yazarım. Dediğim gibi orada yaşananlarla ilgili birebir bir şey anlatmayacağım. İşte şunu yaptılar, böyle oldu, oraya koydular, şöyle oldu falan. Bunların hiçbiriyle ilgili bir şey anlatmayacağım. Sadece kendi hissettiklerim ve kendi yaşadıklarımı anlattım size. Bununla ilgili sorularınız olursa, kimden aldığımı vesaire soracak olursanız aşağıya bırakıyor olacağım. Dediğim gibi bu kişi benim okuduğum Seninle Başlamadı kitabının yazarı olan Mark Wolynn'den eğitim almış. Ve bu alanda çok daha farklı deneyimleri de var. Hem eğitimleri hem deneyimleri var. Yani kendisiyle tanıştıktan sonra zaten size anlatacakları çok da memnun kaldım açıkçası ben aldığım şeyden. Ben de benim üstümde herhangi bir kalıntı olmadı. Ne önce ne sonrası ne orada. Enerji olayı da bugün daha da çok geçtiğini hissediyorum. Bir iki gün içinde tam bir haftaya geçince daha da çok geçecek muhtemelen. Böyle yani arkadaşlar, merak ettiğiniz her şeyi yorum olarak sorabilirsiniz. Tekrar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.